Hayırlı sabahlar hepinize. Şöyle güzel sabah kahvaltısına Mert 4.12 tabii ki yufka almıştım. Şöyle patatesli soğanlı bir börek yapıyorum. Patatesleri çiğden yapıyorum ben. Suyunu aldım, mutlaka suyunu siz de alın. Çok da lezzetli oluyor. Ve baharat olarak da zerdeçal, karabiber ve kırmızı toz biber koydum. Şimdi sosum olarak da yufka sosu olarak da süt, yoğurt ve sıvı yağ. Sosumuz bu şekilde. Ana malzememiz de bu. Şöyle yufkamı serdim ve güzelce kepçeyle dökeceğim ki daha pratik olsun. Şöyle döküyorum, her yerine ıslatacağım. Evet. Şöyle de ıslatıyorum her yerine. Evet, gayet güzel. Rulo gibi saracağım, böyle Arnavut börekleri gibi. Evet, şurayı da ıslatalım. Evet. Şimdi bir kısmı şöyle biraz sardım. Şu kısma iç harcı koyacağım. Harcımı aldım. Katladığım yere iç harçtan koyuyorum bu şekilde. Sonra rulo gibi saracağım. Çok lezzetli bir börek oluyor. Hepinize de tavsiye ederim. Sonra mis gibi fırında pişireceğiz. Dolu dolu bir harç. Şöyle şuraya da koyuyorum ve şunu bu şekilde üstünü kapatarak sarıyoruz. Rulo gibi. Nasıl şekil vermek isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ve böreklerim hazır. Üstüne de en son sosunu döktüm ve şimdi fırına girebilir. Kahvaltı böreği. Tam hazır. Kuru yemişim tabii ki domates, salatalık, biber ve mis gibi patatesli ve soğanlı böreğim pişti. Bayağı kıyır kıyır da oldu. Şöyle sesini de size duyurmak istiyorum. Hemen şöyle bakın.
Onların da çok sevdiği, hepimizin çok sevdiği, sohbetinden çok keyif aldığımız benim canım hocam, yazar Hayati İnanç hocama kocaman alkışlarla
Sesi duyuyorsunuz değil mi? Evet. Sabah böreği. Renk bu. Gayet güzel kremit rengi. Şu da üstteki renk. Şu da en üstteki renk. İki renk bu ama ikisi de çok güzel. İkisini de alacağım. Golden Rose'un mat rujlarını çok seviyorum ben. Bir de şöyle taşlı sütyenler gelmiş arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Böyle şöyle alttan yarım destekli ve şöyle detayları var. Taşlı detayları var. Şu yarım destekli taşlı sütyenler. Rengi de güzelmiş gerçi. Bunun fiyatı da 200 lira.
Diş macunları. Şunun morunu aldım ben. Başka da şu anda bir de Urban'ın duş jelleri gelmiş. Lavanta, pink, kokonatlı gelmiş. Rimeli var. Şu da şeftalili herhalde. Bunları denemedim gerçi. Allıklar 125 lira ruj. Allıklar da 125 ama ben şu iki rengi çok beğendim. Krem kapatıcı varmış bunlar. Golden Rose ama benim kapatıcıya ihtiyacım yok. Evet, şöyle L'Oreal'in gelmiş. Bakın şey bitmiş, yüz bakım serumu. Yaşlanma karşıtı serum gelmiş. L'Oreal'i ben çok seviyorum. Bunların da fiyatı 200 lira ama bu güzelmiş gerçekten de. Bundan da alayım bir tane. Kırışıklık görünümünü azaltıyor. Cildin elastikiyetini artırıyor ve yoğun bir şekilde nemlendiriyor. Bu da güzelmiş. Şu tonik. Bu da temizleme şeyi. Ama şu eğer bulursam bundan da alacağım. Evet. Rexona'nın kadın ve erkek olarak gelmiş parfümler burada. Şimdilik bu kadar. Evet, BİM'den çıktım. Ne kadar alışveriş yaptım? 1270 liralık yaptım ve tabii içinde ruj var. Lavantalı oda kokusu var böyle vazo eşliğinde, onu aldım. Bir de o L'Oreal'in bakım serumunu aldım kolajenli. Çünkü onlar gerçekten cilde iyi geliyor. Garnier'in bir de C serumunu kullanıyorum ben. O da çok faydalı. 1270 lira tuttu. Yapılacak bir şey yok. İhtiyacınız varsa BİM'e gidebilirsiniz. Makyaj malzemeleri de dışarıya göre gayet uygun. Sık geliyorum. İlk bizim oradaki BİM'e, sonra direkt buraya geliyorum. Bir de Çerkezköy Center'daki, Çerkezköy'deki BİM'e gidiyorum. Evet, şu L'Oreal'in kırışıklık uzmanı kremini buldum. 160 liraydı. L'Oreal'in ben her türlü ürününü hem şampuanlarda hem de kremlerde çok seviyorum. Bir de şöyle deniz tuzlusu cips aldım. Bir de şöyle anneler günü için, bunlar anneler günü'nde 70 liradan fazlaydı. Şimdi bir tane de kendime aldım dikmek için 40 lira. Yani her şey politika. Çok güzel bir siyah elbise buldum ama o kadar güzel ki. Çok zarif, sade, şık ve siyah bir elbise. Uzunluğu da şöyle. Yani gece davetlerinde gayet rahat giyebileceğimiz bir elbise. Çok da beğendim. Şöyle bakın. Bunun fiyatını söyleyeceğim ama bunu alacağım mutlaka.